X, Y, Z, T sistematik birimlerinde bulunan canlıların ortak gen sayılarının azdan çoğa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor sorumuzda. Şimdi ortak gen sayısı en fazla türde, en az alemde bulunur. Şimdi en fazla türde bulunur, tür yok. O zaman ikinci sırada cins olacak. Yani burada en fazla cinste bulunur. En az ise alemde bulunur. Alem yok. O zaman bir altındaki şubeyi alacağız. Yani X. O zaman sıralanış burada X ile başlayıp Y ile bitmesi gerekiyor. Çünkü en azdan en çoğa doğru demiş. X ile başlayıp Y ile biten hangi seçenek var? B seçeneği var. Diğerlerine bakmadan direktmen B seçeneğini ne yapabilirim? İşaretleyebilirim. Yukarıda adlandırılan canlıların yer aldığı tür ve cins sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada verilen isimlerin hepsi ayrı ayrı türlerdir. Burada tür sayısı 4 olacak. Şimdi burada felisler aynı cins oldukları için tek cins Capra, ikinci cins Morus, üçüncü cins. Yani burada 3 tane de cins vardır. Buna göre de sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. X, Y ve Z canlılarıyla ilgili X ve Z çiftleştiklerinde verimli döller verirler. O zaman bunlar aynı türdendir. X ve Y'nin sınıfları aynıdır. X ve Y'nin sınıfları aynıdır. O zaman bunların takımları, aileleri, cinsleri, türleri farklı olabilir. Bu bilgilere ulaşıldığına göre Y ve Z'nin gen çeşitlerinin tamamı aynıdır demiş. Yani böyle bir şeye ulaşamayız. Bu mümkün değildir. Ve birin olduğu seçenekleri de atarız. X ve Z'nin, evet, X ve Z'nin familyaları aynıdır. Çünkü bunlar verimli döller veriyorlarsa bunların cinsleri de aynıdır, familyaları da aynıdır. 2'nin olmadığı seçeneği de atarız. X ve Z'nin, evet, X ve Z'nin solunum şekli aynıdır. Aynı türde oldukları için kesinlikle solunum şekilleri de aynı olmak zorunda. Y ve Z'nin şubeleri farklıdır. Eğer bunların Y ve Z Sınıfları aynı ise, evet sınıfları aynı ise yukarıdan onu anlıyoruz biz. X ile Y'nin sınıfları aynı ise o zaman Y ile Z'nin de sınıfları, şubeleri aynı, sınıfları aynı olduğu için şubeleri de aynı olacak. Burada farklıdır dediği için 4'ün üstünü çizeriz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olur. Bir öğrenci aşağıdaki yapılandırılmış grid bazı sınıflandırma birimlerini yazmıştır. Bu öğrencinin 1, 2, 3 yorumlarından hangilerini yapması uygun olur? 1. Birey sayısı en fazla olan 2'dir demiş. 2 şube. Alem olmadığına göre burada o zaman şube doğru olacak. Altının çeşitliliği 2'den fazladır demiş. 6 sınıf, 2'ye bakıyoruz şube tam tersi olacak. O zaman 2 yanlıştır. 3. 5'teki canlıların protein benzerliği, 5'e bakıyoruz takım. 3'teki canlılardan fazladır demiş. 3'teki tür tam tersi olacak. Yani 3'teki türdeki canlıların protein benzerliği diğer hepsinden fazladır. O zaman bu da yanlış. Doğru olan yalnız bir, yalnız bir de A seçeneğinde olduğu için A seçeneği doğru cevap olacak. Canlıların sınıflandırılmasında türden aleme doğru gidildikçe değişen özellikler ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi türden familyaya doğru gidildikçe benzerlik oranı azalır. Burada artar demiş. Çiziyoruz. Şimdi alemden şubeye doğru gidildikçe ortak gen sayısı artar demiş. Doğru. Yukarıdan aşağıya doğru artıyor çünkü. Cinsten takıma doğru gidildikçe birey sayısı artar. Familyadan şubeye doğru gidildikçe protein benzerliği azalır demiş. Bu da doğru. Türden sınıfa doğru gidildikçe canlı çeşitliliği artar demiş. Evet, bu da doğru. Yanlış olan A seçeneği. Bizden de onu istediği için, yanlışı istediği için sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Felis tigris, Felis leo. Yukarıda bilimsel adları verilen canlılar ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Türleri farklıdır. Evet, türler farklı. Ortak genleri vardır. Kesinlikle vardır. Takımları farklı olabilir. Hayır, bunların cinsleri aynıdır. Bundan yukarı bütün sistematik birimleri aynı olacaktır. 3'ün olduğu seçenekleri eleriz. 1 ve 2'nin beraber olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı.
Ortak bir atadan gelen ve çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilen bireyler topluluğu olarak tanımlanan sistematik kategori aşağıdakilerden hangisidir? Buna biz tür diyoruz. E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıda X, Y, Z canlılarının bazı özellikleri verilmiştir. X ve Z canlıları 1, 2, 3 sistematik kategorilerden hangilerinde kesinlikle birlikte yer alır demiş. X ve Y canlıları sınıfları ortakmış. Y ve Z canlılarının familyaları ortakmış. Evet, o zaman bunların hepsinin sınıfları ortaktır. Şimdi takımlarının ortak olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi takımlarının ortak olduğunu söyleyebilir miyiz? Burada Y ve Z canlıların familyaları aynıysa Y ile X'inki de aynı diyebilir miyiz? Diyemediğimize göre yani o zaman hayır diyoruz. Cinsleri aynı olabilir mi? Olamaz. Şubeleri aynıdır. Evet, sınıfları kesinlikle aynıdır. Cevap ne olacak? 3 ve 4 olacak. 3 ve 4'ün olduğu seçenek C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bir türün bireylerinde aşağıdakilerden hangisi her zaman aynıdır? Protein çeşitleri aynı olamaz. Gen çeşitleri soru işareti bırakalım. Hücre sayısı mümkün değil. DNA'daki nükleotit dizilişi imkansız. DNA'daki nükleotit çeşidi bu aynı türün bireyi fark etmez. Farklı türlerde bile yani adenin, timin, guanin ve sitozinden oluşur. Aynı tür demesine bile gerek yok. Bunlar her zaman aynıdır ve cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi canlıların filogenetik sınıflandırılmasında kullanılmaz? Hücre yapısı kullanılır, embriyonik benzerlik kullanılır, protein çeşidi kullanılır, kromozom sayısı kullanılmaz, homolog organ kullanılır. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıda dört farklı türün sistematik kategorileri arasındaki ilişki gösterilmiştir. Şemayı inceleyen bir öğrenci 1, 2, 3 açıklamalarından hangilerini doğru olarak yapabilir? Farklı türler aynı cinste yer alabilir. Baktığımız zaman yani burada B cinsinde iki farklı tür, tür 2 ve tür 3 var mı? Var. Evet, doğru.
Türleri aynı olan canlıların familyaları kesinlikle aynıdır. Yani tür aynıysa ondan sonraki cins, familya hepsi aynı olarak gider. Doğru. Aynı takımdan seçilen rastgele iki canlının birbirine benzerliği, aynı cinsten seçilen rastgele iki canlının birbirine olan benzerliğinden daha yüksek olması beklenir. Tam tersi, aynı da olabilir, daha düşük de olabilir. Bu yanlış olacak. Cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği olur.